Neredeyim ben? Burası çok değişik bir yer. Buradan bir şekilde çıkmam lazım. Bedrock'la kaplanmış. Ben burada demir parmaklıklarla kaplıydım. Burada bir yer var. İneyim mi? İneyim mi? İnmek mantıklı. Kılıcımı da alayım. Ne olur ne olmaz. Belki bir şey olur. İniyorum. Of of. Of. Çok korkuyorum. Kanalıma bak. Üzgün emojimi. Gölge! Evet, yeni video atmış. Başlıkta onları sakın dinleme fakir. Ne istiyorsun benden?
Onları sakın dinleme fakir. Seni
Dikkatli ol fakir. Seni kandırıyorlar.
dikkatli ol. Bu yol seni aşağıya indiriyor. Dikkatli ol. Onlara asla inanma.
Kime inanmayayım?
O kişi çok güçlü, seninle oyun oynayacak. Büyücü bir
Hero'ya itaat et. Hero'ya itaat et. Hero'ya itaat et. Bu ne ya? Hero kim abi? Baştan başlatıyorum.
Onları sakın dinleme fakir.
Onları sakın dinleme fakir.
Seni kandırıyorlar.
Beni kandırıyorlar. Kim beni kandırıyor?
Dikkatli ol.
Dikkatli olayım. Tamam.
Bu yol seni
Ay, dikkatli olacağım. Tamam. Ay dur.
kişi çok güçlü,
O kişi çok güçlü.
seninle oyun oynayacak.
Benle oyun oynayacak.
Büyücü bir efsanesi ile birlik
Büyücü cidden bize ihanet etmiş. Kanıtlanmış durumda şu anda. Büyücü harfiyen şu anda bize ihanet etmiş. İlk başta abimlerin dediğine inanmamıştım ama büyücü bize cidden ihanet etmiş.
olmuş. Onlara inanma, ben seni kurtaracağım fakir.
Onlara inanma, beni kurtaracağım. Kurtaracaksın. Ya. Bir de bir efsaneyle anlaşmış. Hangi efsane acaba? Entity 303 olabilir. Kim var başka? Şey vardı. Kim olabilir ki? Entity 303 olabilir. Başka kim olabilir ki ya? Aklıma şu anda bir efsane gelmiyor. Neyse.
O kişi benden ve büyücüden
O kişi büyücüden ve benden daha güçlü. Bu efsane gölgeden de güçlü. Ben onunla... Ne yapayım benden senden daha güçlüyse?
daha güçlü. Ona ses tellerini yok etme kılıcı ile vur.
Gölge benden yardım istiyor. Şu anda gölge zor durumda. Yardım etsem mi? Devam edeceğim.
Birlik olmalıyız bu sefer fakir.
Bu sefer birlik olmalıyız.
Bu tabelalardan aşağı iniyordu. %100 eminim. Heh, burada ne yazıyor? Hero'ya itaat et, Hero'ya itaat et, Hero'ya itaat et, Hero'ya itaat et. Burada da Hero'ya itaat et. Tamam. Aa, burada farklı bir şeyler yazıyor. O en güçlü, o lider, herkesi bitirecek, senin peşinde. Ya Hero kim ya? Anlamadım ki Hero kim? Ya beni kurtaracağını söylüyordun gölge. Ya hani beni kurtaracaktın gölge? Çıktım. Of, burası açık. Aç. Kanalıma baktığını biliyorum fakir. O kişi hepimizden daha güçlü fakir. Kim bu? Kim? Kim bu efsane? Büyücü hepimize ihanet etti. Biliyorum bunları. Tamamen kanıtlanmış durumda. Seninle bu sefer birlik olmalıyız. Abinler ve hırsızı kurtaracağız. Neredeler? Şu anda büyücünün evinde tutsak tutuluyorlar. Bu efsane kim? Zamanla öğreneceğiz. Sadece adının Hero olduğunu biliyoruz. Hero kim? Hero ile başlayan bir efsane. Adı direkt mi Hero? Hayır, bir takma ismi daha var. Ya kim bu adam? Büyücünün evinde. Abilerini esir aldı. Seninle birlik olmalıyız fakir. Bana yardım et. Abilerim için seninle birlik olacağım. İskender ve Memo'yla plan yapmalıyız. Takip et beni. Ya hadi takip et. Sadece bunu bu seferlik gölge. Tamam fakir. İskender ve Memo ile birlikte büyük bir plan yapacağız. Sizin eve gidelim. Sizin evdeler. Bir de bizim evi benden izinsiz mi kullandınız ya? İşte sahiplendik, ne yapalım? Öf gölge ya. Öf gölge. Geldik. Of, geldik fakir ya. Bir de benim evime konmuşsunuz. İskender, Memo biz geldik. Babam. Hoş geldiniz. Haydi geçin. Gel fakir ya. Uf. Gel fakir hadi. Kapıyı kapatayım durun.
Evet. İlk başta fakir. Sana burada çok iş düşecek. Tamam İskender. Burada en büyük görev senin. Ne peki benim görevim? Senin görevin ne? Söyle gölge. Senin görevin fakir, Hero'yu dağıtmak. Dikkatini dağıtacaksın. Dikkatini mi? Bak. İlk başta ilk önden gireceksin. Şu anda onlar zengini ve şeyleri tutsak tutuyor. Zengini. Abdülmehmet ve Mehmet Komiser ellerinde. Bunun için tek birine ihtiyacımız gerek. Tek birine ihtiyacımız var. Ne? Mert'e. İyi de Mert öldü. Onu sen öldürmüştün hain gölge. Fakir. Şimdi sırası değil. Canlandırma iksiri büyücünün evi o odasından çalacağız. Ama bunun için saldırı düzenleyeceğiz. Fakir. Şimdi senin evin şurada, gel bak. Şurada. Bak şurada. Nerede? Burada mı? Heh. Evet, dokunduğun yerde. Şu kareli bütün yerde. Tamam. Oradan sana canlandırma iksirini vereceğiz. Şimdi size planı anlatıyorum. Herkes anladı mı? Anladık. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Ya bu ne biçim bir plan? Fakir sessizce içeri gir. İçerideyim. Görmüyorlar. Tamam, geliyorum. Bu plan bizim için çok önemli. Gölgeyle fakir burada. Bu Herobrine.